Ben
Ama
ısrar ediyorum Manav. Artık buna ihtiyacım kalmadı. Ben şimdi gidiyorum. Kendine iyi bak. Ve babama da. Manav, bugün Vaşali'ye bir görücü gelecek.
bu harika bir haber.
Manav, Şiravani ile ne zaman evleniyorsun acaba?
Bay Giriş tarihe karar verdi. 10 gün sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.